Evet, iki tane kovanım da burada var arkadaşlar. Şu an şimdi ikisini yine bir kontrol edelim. Ne durumdalar? Çalışmaları nasıl? Evet, burada da sondan bir öncekine petek vermiştik. Evet, maşallah bu da aynı şekilde hem günlük hem de C formunda yavrularımız mevcut. Şu şekilde görünüyor mu? Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yavru atımı gayet güzel. Arka tarafına da günlüğü atmışlar. Evet. Kemer balları çok güzel arkadaşlar. Nektar akımı var. Kapalılar gayet güzel. Gördüğünüz gibi maşallah kapalısı güzel. Şu çıtamıza bakalım. Evet. Hemen hemen full kapalı arkadaşlar. İki çıtamızda. Yavru söktüğü yerlere tekrar yavruyu atmış günlüklerine. Gördüğünüz gibi.
Evet, ana bu yüzüne de günlük atmış arkadaşlar. Sanırım haftaya çıta isteyebilir, bu petek isteyebilir arkadaşlar. Şu arka yüzüne bakalım. Evet. Ana bu yüzüne de yavru atmış. Evet arkadaşlar, bu petek istiyor. Petek atacağız. Petek vereceğiz bu işte arımıza. Gayet güzel. Arı yoğunluğu çok fazla yok ama petek istediği zaman peteğe vereceğiz. Arkadaşlar şöyle bir şey de göstereyim size. Şimdi burada nektar akımı başladı demiştik. Nektar akımının başladığının belirtisi de şu şekilde arılarımızda sarılık var arkadaşlar, bakın. Arılar şöyle şuradan göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi bazı arılar tamamen sarıya bulanmış arkadaşlar. Böyle parlak parlak sarı. Gördüğünüz gibi şurada. Yani telefonda belli olmayabilir ama açtığınız zaman böyle ışıl ışıl parlıyor arılar sarı şekilde. Evet, nektar akımı başladı arkadaşlar. Burada gayet güzel. Ağustos'un on beşine kadar nektar akımı olacak Allah izin verirse. Bu sene akım güzel. Evet, bunun bakımı da tamam arkadaşlar. Buna da evet, bu arımıza da biraz şurup takviyesi verelim.
Burada havalar hala tam istediğimiz sıcaklıkta değil arkadaşlar. Gündüzleri yirmi üç yirmi beş derece olmasına rağmen kuzeyden esiyor ve çok rüzgar var, soğuk rüzgar var. Geceleri de on derece hala Temmuz olmasına rağmen. Yavruları üşütmemek adına, yavru çürüklüğü olmaması adına kovanımı içten sarmaya devam ediyorum. Evet, kovanımız da tamam.